Hadi bir tane daha, hadi bir tane daha. Oğlum Batu o kadar ready atmış. Nasıl reddedeyim adamı? Yiğit biraz bekleyeceksin. Biraz bekleyeceksin. Ben de biraz üstümü çıkaracağım. Çünkü çok terledim lan. Bir saniye. B T N'si YouTube'a atabilir miyim? Tabii ki de atabilirsin abi. Tabii ki de.
Bryan Fury.
İzin almana gerek yok abi. Sonunda shirtless stream'e bir adım daha yaklaştık. <laughs> Bro bu Batu'nun attığı şarkı bitsin, tamam mı? Ben senin attığın playlist'i at atacağım. Nereden attın playlist'i? WhatsApp'tan mı? WhatsApp'tan atmışsın, tamam. Tamam. Şu Batu'nun şarkısının bitmesine bir on üç dakika var. O biter bitmez atacağım, tamam mı?
Round one. Fight.
Oo, Bryan Mirror. Bryan Mirror. İzzet abi şu an çok fena mutlu var ya. Allah'tan emek emek çarı Dragunov almadın amına koyayım. Oğlum o B birde hep öyle oluyor. B birde böyle side switch oluyor. Neden neden oluyor anlamadım. Kombomu sikeyim. Kombomu sikeyim. Oğlum Bryan Mirror'ları çok seviyorum ya. Batu Bryan'ı bırakınca da çok üzüldüm amına koyayım. Uf! Ne? Asiktir. Helal, güzeldi. Oy adam sidewall combo adjustment falan yapıyor. Bu adam benden iyi Bryan bu arada. Bu adam benden çok daha iyi Bryan. Benden iyi oynuyor. Kalkma! Oo! Batu da iyi Bryan. Oğlum çok iyi Bryan lan Batu. Benden yemin ederim iyi. Şakasına demiyorum. Benden iyi olduğu için üzüldüm bırakınca. Aa. Ozan ne diyor bu Batu bırakmıyor? <laughs> Eee. <laughs> Aa, kaloriferi açık bırakmışım lan. O yüzden bu kadar terliyorum. Aman koyayım. Peçete atsana. Peçete at. Hiç peçete atmayacağım ben. Oo, helal.
He, anladım ben seni. Aa oğlum F F bir artı iki yapacaktım ya. Öldüm amına koyayım. Amına koyayım ya. Amerika'da alıştın tabii bütün gün A C'li evde. Nerede amına koyayım? Bro söyle, biz Amerika'da A C'ye sahip miydik? Florida'da bizim A C'miz var mıydı? Sen söyle şu pezevenge. Var mıydı bizde A C? Ben söylesem inanmıyor çünkü. Ya sakin dur lan. Kardeşim kardeşim. Öz kardeşim direkt. Cracking'e gel ya. Cracking'e gel amına koyayım. Böyle bir char mı olur lan? Neyse. Yapıştırdık. Yapıştırdık. Bizde taharet musluğu bile yoktu. Amerika'da gerçi olmuyor taharet musluğu ama. <laughs> Oğlum. Bağırmayacağım. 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 Nasıl basıyor bu adam? Bu adam niye böyle ya? Bu adam niye böyle? Hadi. Amına koyayım. <laughs> Adam aldı lan. Ozan Çar'ın O P'liğini hissediyor mu? O P değil bu arada. O P değil. Ama yani bazen crackliyor yani. Daş'a inanma, bu lahmacun kappe denen ibne yalan söylüyor. İsmi Danil değil, ismi Tarık. İsmi Tarık, sıcak falan da karşılamıyor bence. Dalga geçiyor amına koydum ama seviyorum çocuğu. <laughs> İsmi Danil değil. <laughs> Ya. Ben konuştuğum için kaybediyorum, onu anladım. Konuşmasam kapı niye çalıyor? Bir saniye Batı vurma, kapı çalıyor nedense. Oğlum yanlış çalıyorlar ya, böyle götlerinden sikeceksin amına koyayım. Batı burada mı?
Bu şarkıdan bıktım açıkçası. Bu şarkıdan bıktım. Senin attığın playlist nerede? Şöyle diğer her şeyi kapatalım. Bu şarkı yanlış şarkı. Heh. Şöyle açalım bakalım. Oy, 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 güzel playlist. Güzel playlist. Güzel playlist. Şimdiden anladım güzel playlist olduğunu. Lan Batu dur lan. Amına sikeyim dur. Amına kodum dur. Ananı sikeyim. <laughs> Black Deli hoş geldin. Uzun zaman oldu ha seni görmeyeli. Amına kodum. Beni niye öldürsün Black Galio? Beni niye öldürsün? Nasıl öldürsün? Ananı sikeyim. Ben onu öldürecektim. Niye öldürecektim ya? Ben de unuttum. Ananı sikeyim ya. Oğlum buna D dört spam. Buna D dört spam. Buna D dört spam. <laughs> Amına koyayım ya. Oğlum o nereye rage bait'iydi Tarık? Ben unuttum. Hatırlamıyorum hiçbir şey. Batu sen bir dört yap tamam mı? Sen bir dört yap. Sen dört yap. Ben sonra iki elle oynamaya başlayacağım tamam mı? <laughs> Tarık niye delirtti? Batu paketle de ben oynayayım. Bir paketleyeyim, bir paketleyeyim. Bir paketleyeyim. Amına koyayım. Böyle çok one sided olunca da eğlenceli olmuyor. O yüzden izin veriyorum. <laughs> Oy, orada var ya yapıştırsaydı Tonça Tapır'ı var ya. Ah be, beni çok iyi biliyor. Beni çok iyi biliyor. T R'de God bir Bryan kim biliyor musun? Kol bozuk. Kol bozuk God bir. Kol bozuk. Abicim bu nasıl crackliyor ya? Amını yüzünü sikeyim bu karakter. Bu karakter gerçek değil ya. İnanılmaz. Bu seti de kaybedersem var ya chat'i kapatacağım. Chat'i kapatacağım. Chat'i kap vallahi kapatacağım. Vallahi kapatacağım. Vallahi kapatacağım. Vallahi kapatacağım. Hala Power Crush deniyor pezevenk ya. Oo, oo, Rage Art atmadı.
Oo! <laughs> Helal. Helal, çok iyiydi lan. Tamam, kapatıyorum. Kapatıyorum. Chat'i kapattım. Yani chat'i kapattım derken ben okuyamam diye ben kendim için kapattım yani, anladın mı? Artık böyle olmaz yani. Ne sikeyim ya. Diğer kulaklığı da takıyorum ve konuşmayı bırakıyorum. Siz takılın. Amına koyayım. Çok iyiydi ya. Oy. Aa! Ne? Oy güzeldi.
<laughs> Oh. Oy! <laughs> Nasıl teaming ha? Nasıl teaming? Of, bayılıyorum ya. O kazayla oldu. Onu bilerek atmadım. <laughs> Ah be! Senin o duck atan tipini sikeyim ya. Adam böyle T J U kaçsın veya T J U'yu fail'layayım diye bekliyor pezevenk. Böyle bir adam işte. Böyle bir adam. Böyle bir adam. Amına koyayım, amına Siktir git ya. Şaka. Şaka. Oh! İnanılmaz amını siktim, bilerek whiffletiyor D F ikiyi ya. Neyse lan niye bağırıyorum ki ben dur. Ben niye bağırıyorum? Ben niye bağırıyorum? Ben niye bağırıyorum? Tamam, lock in, lock in. Adam pato gimmick atıyor ya. Gimmick. Full gimmick. Bende de var gimmick. Bende de var. Amına kodum. Neyse sen yaşama öl Mustafa'ya yeniliyorsan Black Velvet'ten kendini öldür. Orospu çocuğu geri zekalı. Karşımdaki Mustafa mı zannediyorsun? Banlayın lan şunu. Banlayın. Banlayın şu pezevengi. Niye nefret ettiğimi hatırladım. Amına kodumun geri zekalısı. Banlayın. Mustafa'yı yeniliyormuşum amına koyayım. Oy.
İnanılmaz ya. Helal, güzeldi. Amına koyayım ya. Abi çok sabırlı oynuyor ya. Çok sabırlı oynuyor. Bir de beni tanıyor ya amına koyayım. Hem sabırlı hem beni tanıyor. Pezevenk.
Round three. Fight.
<laughs> O kadar şey yapıyor. Ama Snake'i göremiyor vallahi. Hep yiyor hep. Ben ne yapacağımı biliyorum şu Batu'ya. Ben ne yapacağımı biliyorum. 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 Heh bak bak amına koydum. Hep eğiliyor ya. B dört garanti amına koyayım. Aynen. Siktir git. <laughs> Mustafa'nın siktir git bir şey var ya. Oğlum tırnaklarım uzadı. P B'de atamıyorum ya. Amına sikeyim. Oy. Who's my most played character after Bryan? Fahkumram. Fako diyecektim de anlamayacak yani. Fahkumram demek lazım. Gavurlar aynı. Orbitalini sikeyim ya. Onu, ona nasıl yemedim ben? Ha? Az kalsın şarkıyı söyleyecektim ama şarkıda da hard N-word geçiyor. O yüzden these out here snitching. They with the rat pack. Ben iki saattir fuck oynadığını zannediyorum uzun saçtan dolayı. Yok lan. Ne fakosu? Bryan bak, Bryan yazıyor orada. <laughs> Basma ha. Oy bu şarkı bu şarkı. Adam bana nasıl Jet Upper Whiff Punish atıyor ben dur ne?
Batu'yu <laughs> reportlayın manyak. Reportlamayın, reportlamayın bu arada. Yok. Attı punish'i, attı, attı. Adam bekledi. Adam aç, aç pezevenk. Bak bak. Boom! Aleykümselam Berkut, hoş geldin. Ne yaptım ya? Whiff punish atacaktım. Of. Atif Bat girdi şimdi. Atif Bat. Atif Bat. Ha! <laughs> Oğlum şor bir tele atıyor ya. Şor bir tele atıyor ya. Amına koyayım. Patch roll, patch roll, patch roll, patch roll. Amına koyayım. Löw Party ama parti Y ile yazılıyor, I ile değil. Biri kazayla I ile yazdı, herkes I ile yazmaya başladı amına koyayım ona. Vay amına koyayım senin Batu. Bak üçüncü kez diyorum. Mustafa'dan beterim ya. Mochi de izliyor yayını, make him cry. <laughs> Ye lan şunu. Amına koyayım, ye ye. Verdik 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 verdik. A S de izliyor. Benimkiler diğer odada, onlar izleyemiyor. Onlar izlemesin zaten, babalarını böyle görmesin amına koyayım. Batu'ya karşı lobi veriyorum amına koyayım. Sesimi tanıyor mu? Oha. Batu'ya böyle kardeşim bak, hatchet, full hatchet low. <laughs> Orbitallerini siktiğim ya. Daşa öyle şeyler deme Daşa lütfen. Öyle şeyler deme Daşa. Of. Kaç. Ya şaka yapıyorsun. <laughs> Amına koyduğumun çocuğu ya. Bound'u almadım. Bound'u almadım. Bound'u almadım. Oğlum bu adama böyle throw atacaksın. Throw atacaksın bu adama böyle. Bu adama böyle bak, kaybet kaybettiğim <laughs> zaman böyle oynuyor Batu'ya karşı. Çünkü adam anlıyor. Adam anlıyor.
Komboyu düşürdüm ya. Bir bana karşı trackliyor o orospu çocuğu hareket. Bir bana karşı trackliyor. Ben aslında öyle tracklemiyor ama. Çizleme. E sen de çizlenme. Allah Allah. Tamam. Ciddi oynuyoruz. Ciddi oynuyoruz. Ciddi oynuyoruz. Dolap üstüme düşemez ya. Mümkün değil amına koyayım. Öyle mi olduk? Tamam. Tamam öyle olduysak tamam.
Round two.
Öyle olduysak tamam.
Fight.
Ananı sikeyim. Ne koyayım seni. <laughs>
Round three. Fight.
Ananı sikeyim ya. Niye denediysem onu. Beklemiyor ki pezevenk. Nasıl basıyor? Nasıl basıyor amına kodum? Nasıl basıyor amına kodum? Nasıl basıyor? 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 Nasıl basıyor? Nasıl basıyor? Amına kodum nasıl basıyor? <laughs> Ya.
Aldı mı? Aldı. Aldı amına koydum, aldı. Helal lan. Eline sağlık. Şarkıyı değiştirelim. Şöyle sesi de kısalım. Hadi sıra Yiğit'te. Sıra Yiğit'te. Çık lan. Siktir git. Eline sağlık. Sen üzülme diye dom aldım. Amına koydum. Yayında olduğum için chat'e